Burada seni soruyormuş. Dur bakalım bu kim? Cemre kardeşimiz ne diyor bizimle? Cemre kardeşimizi severim. Ne erlik gibi ne öbür ter terbiyesiz insanlara benziyor.
Hakkında bir haber var mı lan? Şu İbo'nun çok ağır bir cezayla yargılanıyordu falan.
İbrahim Haziran'da davası. on iki yıl yargılanacak.
Ya sen ne, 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 ne yaptı da on iki yıl?
Kimlik olayları. Hani kimliklerin çalındığını haber yaptı.
<laughs> Erlik niye bu kadar ciddi la ki ilk kez? Biz senin si... <laughs>
Haber yaptı bu yani. Ya
Bak işte gerçek.
abi inşallah,
Bak gerçek kardeşimiz, gerçek arkadaşımız belli oldu. Bak. Adamın yüzünden bile üzgün üzgün olduğu belli lan. Bak kamera bile blur attı. <clears throat>
inşallah çocuğun başına bir şey gelmez.
Gösterilen sebep o değil. Gösterilen sebep şu kimlikleri paylaşması şeydi. Twitter'da hani bak göster bak şu, şu kimlikler. Örnek gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hakan Fidan'ı galiba. Örnek kimlikler gösterdi. O ondan dolayı yargılıyorlar yani ama aslında hapisten dolayı, bir şeyden dolayı, haberin kendisinden dolayıdır yani. O iş kılıfı
Herhalde canım. O babaannesini bulmuşlar işte. Abi a, İbrahim dediğim benim bildiğim sadece Twitter'dan ajansları takip ederek çat çat hızlıca tweet, haber tweet'i yapan bir çocuk.
Kesinlikle katılıyorum.
Bundan bu kadar korkuluyor mu ya?
İbrahim.
Ya bu Erlik'i sal. İbo bir de Erlik'e sallarsın.
Twitter'da etki alanı kuvvetli, bir de onu şey sanıyorlar.
Kuvvetli, kuvvetli.
İşte özel yerlere bağı var falan sanıyorlar da. <laughs> Ya, iyi bu oğlum işte yani.
Oğlum adam adam Twitch'te Minecraft oynuyor amına koyayım.
Ajan ajan
Ne özel bağı.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs>
Ya şeyden dolayı bu,
<laughs>
Hayatımda Minecraft oynamadım bu arada da. <laughs>
bu bir şey çözdü bu. Bir şey yaptığın zaman Amerika dışişleri falan yazdığı zaman resmi e-mail'den ben gazeteye adamlar sana cevap veriyorlar. İbo da bunu çözdü.
Ha, ha.
Böyle haber şey oldu zaman e-mail atıyor, soruyor. Onlar da onu tanıdıkları için cevap vermeye başlamışlar. Anladın mı?
Ha, ha.
Resmi açıklama yapıyorlar falan böyle. İbo bunu ilk haber yaptığı için artık bu AK Parti'nin gözünde şey oldu. Ha demek ki bunun özel bir bağı var yani bu normal insanların yapabileceği bir connection değil, bağlantı değil, network değil.
Bu arada doğru söylüyor.
Kesin bunun arkasında işte yabancı dış güçler falan var diye. Ee, dışarıdan da çok ciddi biri gibi duruyor. <laughs> Bunlar da ajan majan falan sanırlar.
Pezevenge bak, diyor ki dışarıdan ciddi birine, biri gibi duruyor.
Ben de işte taş
<laughs> Lan sen Nimpia'nın yayına katılan adamsın. Nimpia. Nimpia kardeşimizi severiz bu arada. <clears throat> Kısmetse olur yorumlayan adamın <clears throat> benim hakkımda konuşmalarına bakın ya.
alıyorum sürekli. İbrahim, İsrail ajanı, Yahudi ajanı bilmem ne.
<clears throat>
Ya şeytan diyor ki olsun da kurtarsın kendini çocuk amına koyayım. <laughs>
Yok, aynen davet etmişler de yurt dışı yasağı varmış.
Benim ortaokul ve lisede hayalim neydi biliyor musun Erlik? M I T'te çalışmak.
İbo sen de bunların üzerine oyna, üzerine oynayan oyunları boz İbrahim. <clears throat> Boş verin kardeşlerim, neyse. Bu arada